Serdar Ortaç'ın bir açıklaması vardı. Kadınlara sesleniyor. Diyor ki crop giymeyin. Ceket pantolon giymiş bir kadın gördüğümde hasretle bakıyorum. Ne kadar özel bir şey kaldı. Kadınların daha dikkat etmesi lazım sokakta gezerken diyor. Sen katılıyor musun?
Crop giydi, şunu yaptı, bunu yaptı. Bu artık birazcık ahlak polisliğine girer. Ben buna bu kadar katılmıyorum ki zaten Serdar o croplardan çok zeytin yemişliği vardır yani zamanında. <laughs> Hayırdır inşallah Ortaç'ım. Herkesin tanımadığı, bilmediği bir ilişkim olup olmadığı ile ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü zaten adı üstünde bunun, özel hayat, gizli. Ama bir gün çok sürpriz bir evlilikle şaşırtacağımı biliyorum. Çok sevdiğim bir kadın vardı hayatımda, 3 yıllık bir ilişkim. Onu sonra başka bir oyuncu arkadaşımla ilişkiye başladım ve o kişiden ayrılmıştım. Ondan sonra hatta o da son yıllarda büyük bir üzüntü yaşadı kendi hayatında. Ona haksızlık yaptım düşünüyorum. O haksızlığı ona yapmazdım şimdiki aklım olsa. Çünkü çok üzdüğüm için çok üzüldüm sonra. Sektördeki 10. 15. yılımdı. Hak etmişti o albüm Best of yapılmasını yani. O yüzden yaptım.
Hepsi de güzel sanat.
Yani yaşa göre bakılırsa tabii erken olabilir ama kariyere göre normaldi. Bilet fiyatlarıyla ilgili bir şey söyleyemem ama hani bir anda aynı gün 5. dakikada kimse 200 bininci sırada, 300 bininci sırada olamaz. Bu bir pazarlama stratejisidir. 410 bininci sıradasınız falan yazıyor. Bunlar yalan. 330 bininci sıradasınız falan. Bunlar da yalan. Ama o gün tıklım tıklım dolu olacak mı? Dolu olacaktır tabii ki. Beni diğerlerinden ayıran bazı özellikler var ama bunları tabii hep anlatamıyoruz. Allah'ın bana lütfettiği ekstra bir yetenek var. İnançla, iman gücüyle müziği birleştirici bir lakap bulmak lazım bence. Çünkü diğer popçu arkadaşlarım kusura bakmasın ama hani onların müzikal durumuyla benimkisi biraz farklı geliyor bana. 60 yaşında, 50 yaşında atıyorum parlak bir gömlek giyip sahnede hoplayıp zıplamayı kendime yakıştırmıyorum. Seni tebrik ederim.